Ehliyet T V kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda yirmi Mayıs iki bin on yedi tarihinde gerçekleştirilecek olan ehliyet sınavına yönelik motor bilgisi çalışma sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. bir. Güç aktarma organlarından hangisi araca geri hareket yeteneği kazandırır? A. Şaft, B. Amortisör, C. Vites kutusu, D. Diferansiyel. Doğru cevap C şıkkı vites kutusudur. iki. Aşağıdakilerden hangisi motorda normal yanma olmamasının sebeplerindendir? A. Far ayarının bozulması, B. Hava filtresinin kirli olması, C. Fren balatalarının aşınması, D. Vantilatör kayışının sıkı olması. Doğru cevap B şıkkı hava filtresinin kirli olması. üç. Seyir esnasında aracın gösterge panelinde yağlama sistemi ile ilgili şekildeki gibi bir arıza bildirimi görüldüğünde öncelikle yapılması gereken nedir? A. Araç durdurulur ve motor stop edilir. B. Motor devri yükseltilir. C. Motor devri düşürülür. D. Araç sürülmeye devam edilir. Doğru cevap A şıkkı araç durdurulur, motor stop edilir. dört. Donmayı önlemek için radyatöre ne konulur? A. Yağ, B. Antifriz, C. Asit, D. Saf su. Doğru cevap B şıkkı antifriz konur. beş. Akünün elektrolit seviyesi hangisindeki gibi olmalıdır? A. Plakaların ortasında, B. Plakaların bir santimetre üzerinde, C. Plakaların bir santimetre altında, D. Plakaların en altında. Doğru cevap B şıkkı plakaların bir santimetre üzerindeki gibi olmalıdır. altı. Aracın farlarında arıza giderme veya far değişimi yapıldıktan sonra hangi ayarın yapılması gerekir? A. Supap ayarının, B. Rölanti ayarının, C. Far ayarının, D. Rot ayarının. Doğru cevap C şıkkı far ayarının yapılması gerekir. yedi. Aşağıdakilerden hangisi lastiklerin aşırı şişirilmesi sonucunda oluşabilir? A. Jantın eğilmesi, B. Sürüş konforunun azalması, C. Fren hidroliğinin azalması, D. Bijon somunlarının gevşemesi. Doğru cevap B şıkkı sürüş konforunun azalması.
sekiz. Aşağıdakilerden hangisinin periyodik bakımı yapılmadığında motorda yeterli miktarda yağlama gerçekleşmez? A. Hava filtresi, B. Yağ filtresi, C. Polen filtresi, D. Yakıt filtresi. Doğru cevap B şıkkı yağ filtresi. dokuz. Benzinli motorlarda aşağıdakilerden hangisinin tırnakları arasında oluşan kıvılcımla silindir içerisindeki yanma olayı başlatılmış olur? A. Flaşör, B. Distribütör, C. Kontak anahtarı, D. Buji. Doğru cevap D şıkkı buji. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.